Duygusal açıklık nedir?
E, duygularımızı farkına varmak ve bunu açıkça ifade etmek olarak tanımlayabilirim. E, duygularımızı zaten biz e, Türkler diyelim, bu topraklardaki kişiler, e, çok fazla duygu ismi de söyleyemiyoruz. Duygularımızı tanıyamıyoruz, ifade edemiyoruz. Küçükken çünkü çok fazla bastırılmış, sus ağlama, sus söyleme şeklinde büyütülmüş olduğumuz için şimdiki nesil çocuklarına daha özgür alanlar tanıyorlar ama bizim nesiller çok bastırıldılar ve duyguları ifade etmeyi öğrenmediğimiz için adını koymayı da bilmiyoruz. Yani otuz tane, kırk tane duygu varken belki elli tane, altmış tane, biz üç beş tanenin işte öfkeliyim, üzgünüm e, gibi üç beşin ismini koyup hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Halbuki çok çok fazla liste var ve e, web sitemizde girip bakabilirsiniz. Onları bir de ifade edince onlar açığa çıkıyor. Yoksa onlar içeride yanardağ gibi sıkışıyor ve sonunda da lavlar olarak patlıyor.